Bu eğitim filminde sizlerle Explode, e, yani pa- montaj patlatmayı göreceğiz. Bunun için hazır bir montaj dosyamız var. E, montaj örneklerini de birincisi olarak kullanacağımız ve SolidWorks'ün tam on yıldır kadim dostu olan montaj örneğimiz U-Joint'i açıyoruz. Bunu montaj olarak da topluyoruz biliyorsunuz örneklerimizde. Patlatma için butonumuz belli. İngilizcesinde bu Explode View diye gözüküyor. Geliyorum ve patlatmak için yapacağım şeyi gösteriyorum size. Sadece ilgilendiğiniz parçayı seçiyorsunuz. Bakın hangi parçayla ilgileniyorsunuz? İlk önce bununla ilgileniyorum. Direkt ekliyor. Ve onun üstüne böyle üç ayaklı her ekseni gösteren bir çizgi ekliyor. Gelip yukarı çekiyorum istediğim kadar. Ve tekrar dokunduğumda ikinci patlatma adımı olarak kaç santim götüreceksiniz buradan seçiyorsunuz. İkinci patlatma adımı olarak bunu ekliyor. Geldim bunu çıkartacağım. üç. Dördüncü adım bu. Beşinci adım bu parçanın çıkması. Altıncı adım diyelim ki bu parça. Şimdi geldik bir başka kısma. İstiyorum ki ben montaj grubu olarak şu grup kendi başına hareket etsin. Alt montaj grubu olarak. O zaman diyorsun ki alt montaj gruplarının patlatmasını yeniden kullan. Mesela alt montaj gruplarını da seçi işaretliyorsun. Gelip burayı seçiyorsun ve bunu bir montaj grubu olarak yürütüyorsun aşağı doğru. Sonra gelip diyelim ki mesela sadece şu grubu seçiyorsun veya şu parçayı seçiyorsun. Bu sefer bunları yukarı doğru patlatıyorum misal. Yani işlem yaparken hangi parçaları birlikte ya da tek tek seçiyorsan onları patlatıyor. En son onaylayıp çıkıyorsun. Şimdi elimde patlamış bir görüntü var. Nasıl toplayacağız? Sağ tıklıyoruz parçanın ismine. Maalesef yine Türkçe'ye facia şeklinde çevrilen bir başka komutumuzdayız. Explode ve Collapse'dır bunların İngilizceleri. Türkçeleri patlat ve topladır. Topla yerine daralt diye toplanmış. Daralt diye topluyoruz. Otomatikman toplar. Sağ tıklayıp patlat dediğinizde de patlatır. Ama bunları animasyon olarak da yapabilirsiniz. Animasyon olarak daraltmayı hareketlendir, patlatmayı hareketlendir yapabilirsiniz. Bakın iki kat hızda gidiyor. İptal edebilirim. Yarı hıza düşürebilirim. Görüyor musunuz? Montaj grupları birlikte hareket ediyor. Alt montaj grupları. Veya bunu film olarak kaydedebilirim. Yani bana patlamış görüntüyü şu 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 oranlarda veya şu çözünürlükte bir film olarak ver. Bunu A firmasına ben montaj patlatma sıralaması olarak göndereyim. Patlatma çizgileri de çizebilirsiniz bu arada. Bu çizgileri de görmek istiyor olabilirsiniz. Anlatabiliyor muyum? Yani ben e, montajımı patlatayım. Ve patlatma çizgilerini de bununla birlikte görmek istiyorum, çizmek istiyorum diyebilirsiniz. Bu line'ları istediğiniz gibi getirip kademe kademe ekleyebilirsiniz. Diyebilirsiniz ki işte ben bu parçanın efendime söyleyeyim şuradan nasıl patladığını görmek istiyorum. Görüyor musunuz? Çizgileri otomatikman ekleyebiliyorsunuz.
Toplamayı da aynı şekilde tabii ki anime edebiliyorsunuz. Aynı şey. Bakın daha sonra size SolidWorks'un ileri aşamasında üç D Via diye bir ürün anlatacağım. üç D Via Composer. Türkiye bayilerinin çok üstüne maalesef düşmediği ama güzel bir ürün. Biraz pahalı sadece. Fiyatı çok çok yüksek. E, bu ürün montajda tornavidalar falan ekleyerek patlatma şemalarını daha sağlıklı gösterebiliyor. Ama dilerseniz böyle film şeklinde de karşı tarafa iletebilirsiniz. Böylece Explode komutunu da görmüş olduk. Bir sonraki filmde görüşmek üzere.